Yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Haberimizi izleyebildiniz mi? Aslında haberimizde sizle konuşacağımız konu üzerine hem kamudaki toplu sözleşmeler hem de özel sektörde, kamuda da hatta özellikle taşeron işçilerde, eski taşeron işçilerden hızlı bir sendikalardan kopuş var. Bu süreci bir değerlendirmenizi isteyecektik.
Evet, sizin de haberde yer verdiğiniz gibi çok kritik bir aşamadayız. Aslında bir anlamıyla zor geçen ekonomik kriz ve pandeminin faturasını kim üstlenecek mücadelesi sürüyor. Bütün bu gerek kamu işçileri, gerek kamu çalışanları, gerek bunların dışında kalan işçilerin sendikalarıyla hükümet ve işverenler arasında gerçekleşen yoğun bir toplu pazarlıklar süreci var. Ve bu burada yine haberlerinizde belirttiğiniz gibi vergi dilimleriyle, olağanüstü ard arda gelen zamlarla birlikte reel gelirlerdeki muazzam düşüşü emekçiler bir şekilde telafi edilmesini istiyorlar ve haklı olarak bekliyorlar. Dolayısıyla da bu sözleşmeler konusunda emekçiler son derece duyarlı. Pandemi dönemine ilişkin yapılan bütün araştırmalar emekçilerin bu dönemde ciddi bir gelir kaybına uğradığını birincisi, ikincisi de ürkütücü biçimde borçlandıklarını gösteriyor emekçi hanelerinin. Şimdi bu toplu sözleşmelerde hiç değilse bunları telafi edebilecek bir imkan doğmasını bekliyorlar. Bu imkanı doğurmayan esasen hükümetin sermaye talepleri çerçevesinde çizdiği çizgide kalan, o düzeyde kalan toplu sözleşme ücret artışları da işçilerde doğal olarak haklı bir tepkiye sebep oluyor. Sizin de ekranda gösterdiğiniz enerji iş kolunda gerçekleşen bir anlamıyla toplu sözleşmeye karşı isyan diyebileceğimiz hareketin arkasında yatan bu. Biliyorsunuz Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon verilerini açıklıyor ve bugün Türkiye'de uzmanlardan sokaktaki insana kadar bu verilerin güvenilirliğini herkes sorguluyor. Burada bir oyun dönüyor önce, yani düşük bir enflasyon gösteriliyor ve hemen ardından da bu enflasyon rakamı esas alınarak teklif getiriliyor toplu müzakerelerde. Ve şu an için %9'lar seviyesinde gözüküyor bu getirilen teklif. Nitekim TESİŞ'in imzaladığı, bu atladığı sözleşmede de böyle oldu. Oysa insanlar gerçek hayatta yaşıyorlar, pazara gidiyorlar, çarşıya gidiyorlar. Ard arda yaşanan zamları faturalarında bizzat görüyorlar. Dolayısıyla da onlar için bu rakamı, bu enflasyon rakamını esas alan artış oranları kabul edilebilir değil. Bu noktada iş düğümleniyor. Bayramdan sonra, bu tatil bittikten sonra gerek kamu işçileri gerek kamu çalışanları, yani memurların yürüttüğü toplu iş sözleşmeleri sürecinin hızlanması ve buna karşı yani bu dayatılan zam oranlarına karşı ciddi bir işçi tepkisinin, bir taban tepkisinin gelişmesi beklenir diye düşünüyorum, gözlüyorum.
Şeyi döndürseniz ya beni ekrana. Hocam bu hem Memur Sen'in eylem haberinde hem de KESK'in eylem haberinde dikkatimi çeken bir şey oldu. İkisi de büyüme oranları madem %7 bu refahtan pay istiyoruz dendi. Bu daha önce çok dile getirilmeyen bir talepti. Genel olarak enflasyon üstü üzeri bir pazarlık yapılırdı ama herhalde işçiler ya da sendikalarda Türkiye madem büyüyor biz neden refahtan pay alamıyoruz demeye ya da işçiler de demeye başladılar. Bu biraz da gelir dağılımının bozulduğu anlamına mı geliyor ya da bu görünür bir hale mi geldi?
Kesinlikle öyle, görünür bir hale geldi. Ard arda ve iç içe yaşanan ekonomik kriz ve pandemi bence bunu daha da görünür yaptı. Çünkü pandemide hepimiz aynı gemideyiz, hepimiz özveriyle bir şekilde bu süreci atlatmalıyız sözünün inanılırlığı ortaya çıkan rakamlarla da kişilerin gündelik, emekçilerin gündelik deneyimleriyle de dağıldı. Örneğin yapılan çeşitli araştırmalar gösterdi ki Avrupa Birliği içinde en ciddi gelir uçurumu olan ülke Avrupa çapında Türkiye. Yine basına, haberlere yansıdı. Hepimiz aynı gemideyiz, birlikte kurtulacağız dendiği bu dönemde, bu zor dönemde 40 kadar Türkiye'li sermayedarın dolar milyarderleri arasına girdiği görüldü. Ve yine ilkbahar aylarında birçok önemli şirket bu pandemi döneminde çok yüksek karlar elde ettiklerini ilan ettiler. Bütün bunlar bir araya geldiğinde ve yine bunlara eklenebilecek ortaya çıkan olağanüstü zenginlik görüntüleri ve yine kamu kaynaklarından birçok şirkete, yandaş şirkete verilenler vesaire, bütün bunlar emekçiler açısından bir imge, bir imaj oluşturdu. Yani bir gelir bölüşümünde ciddi bir adaletsizlik olduğunu ve bu noktada da haklısınız. O zaman gözler belki de 90'lardan sonra unutulmuş olan şeye tekrar döndü. Madem bu pasta büyüyor, bu pasta içinde bizim dilimimiz niçin küçük kalıyor? Bu artık saklanamayacak kadar görünür hale geldi. Sendikaların da buna dile getirmesi Bir zorunluluk. Çünkü tabandaki emekçiler bunu görüyorlar ve giderek artan bir taban basıncının da sendikalar üzerinde olduğunu da tabii belirtmek lazım bu noktada.
Tam bu noktadan lafı alayım, başka bir soru sorayım. Yani tabandaki emekçiler de bunu görüyor dedik. Şimdi özellikle enerji işçilerinde ve başka alanlarda büyük sendikalardan kopuşlar yaşanıyor. Toplu sözleşmelere çok sert tepkiler var. Geçmişte de benzer hareketler oluyordu ama bunun galiba biraz artacağını görüyoruz ya da memur sen benzer bir tepkiyi geliştirmesi o keskin erişi belki de yeniden başka bir şeye gelebilir. KESK de böyle bir şeyle karşılaşabilir. Siz bu taban hareketini ve taban hareketinin yöneldiği sendikaları nasıl görüyorsunuz? Şu andaki muhalif sendikalar bu taban hareketini karşılayacak güçte mi?
Bu hareketi çok anlaşılır ve beklenir görüyorum. Çünkü az önce de söylediğim gibi çizilen bir çerçeve var ve bu artık emekçiler için neredeyse bir hayatta kalma sınırına kadar gerilemiş durumda. Bu noktada da örgütlü olan emekçiler haklı olarak şu soruyu soruyorlar. Madem biz bir sendikanın üyesiyiz, o zaman bizim ortalama bir emekçiden bir farkımız olmalı. Haklarımızı daha da geliştirebilmeliyiz. Bu bastırılan, en altta tutulan çizginin üstüne çıkmak istiyorlar. Bunu yerine getiremediğinde de sendikalarının misyonlarını doğal olarak sorguluyorlar. Tabii bir noktada şu, işin bir boyutu da şu, bu sendikaların, geleneksel ana akım sendikaların çok uzun bir zamandan beri şeffaflıktan uzak olmaları, üyeleriyle sahici gerçek bir ilişki kurmaktan uzak olmaları, özellikle de toplu iş sözleşmeleri gibi kritik süreçlerde bu üye ile yabancılaşmış ilişkiler çok daha belirgin hale geliyor ve bütün bunlara bir isyan gelişiyor. İzleyebildiğim kadarıyla bu isyanlar büyük ölçüde o andaki öfkeyle doğaçlama gelişen isyanlar. Çok öncesinde taban hareketleri komitelerle vesairelerle örgütlenmiş ve yönlendirilmiş değil. Dolayısıyla önce hareket başlıyor, sonra hedef aranıyor. Yani bu birikmiş öfke, tepki nereye yönlenebilir? Bir kısmı da aynı iş kolundaki muhalif sendikalara, alternatif sendikalara yöneliyor. Çoğunlukla bu sendikalar toplu iş sözleşmesi yetki barajının altında olabilen, maddi kaynakları zayıf olan sendikalar. Dolayısıyla bu tür büyük akınları kolaylıkla karşılamaları Karşılamaları çok kolay değil. Ama öte yandan da bu tür sendikalar için muazzam da bir fırsat. Akılcı yöntemlerle, şeffaflıkla, açıklıkla, işçilerle kurulacak yabancılaştırıcı olmayan ilişkilerle ve ama en önemlisi tabii hangi sendika seçilirse seçilsin ya da sendika değiştirilsin ya da değiştirilmesin, tabandaki hareketlerin mutlaka birer öz organa, adına komite, komisyon ya da ne derseniz deyin ama bu tür örgütlenmelere sahip olması gerekiyor. Bu tür örgütlenmelerden sendikaların da yani bu hareketi karşılamaya çalışan sendikaların da korkmaması, bunları dayanak yaparak onların yarattığı enerjiyle hareket etmesi gerekiyor. Geçmişte olumlu deneyimlerde yaşadık, olumsuz, sonradan moral bozucu olan deneyimlerde yaşadık. Bunların hepsinden öğreneceğimiz çok şey var. Yakın zamanlarda yaşanan metal fırtına mesela bunların en önemlilerinden bir tanesiydi. Buralarda bu yeni sendikalara yönelişte sadece birer imajla, yani onlar olmadı o zaman bunlar meselesi değil, esasen dediğim gibi talepler üretmek, bu talepleri gerçekleştirmek için de açık, şeffaf ilişkiler kurmak ve bu noktada da bu tür sendikaların ve bu hareketlerin, bu taban isyanlarının desteklenmesi, birbiriyle ilişkilendirilmesi, olumlu örneklerin diğerleri için de ortaya konması, tartışılmasının ben yararlı olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Koçak programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi tatiller size.
İyi çalışmalar.
Evet, bugün Ekokritik'in son değerlendirmesini çalışma sosyoloğu Sayın Hakan Koçak yaptı. Saat 17.30'da tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.